Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar dilerim. Şimdi RODRG Tekstil hissesine bakacağız, durumu nedir diye. Şimdi hissenin durumuna geçmeden önce arkadaşlar, benimle daha iyi ve daha kolay bir iletişim sağlayabilmeniz için Telegram kanalı oluşturdum. Ayrıca de WhatsApp iletişim hattı oluşturdum. Buna nasıl ulaşacaksınız arkadaşlar? YouTube kanalıma geldiğiniz zaman resmimin yanında link var. Linke tıkladığınız zaman direkt şahsi hesabıma ulaşırsınız. Buradan direkt benimle iletişim sağlayabilirsiniz. Ayrıyetten de arkadaşlar WhatsApp numaram var. Yani WhatsApp iletişim hattım 0543 748 74 32. Buradan da bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıyetten de VIP aylık kanal oluşturdum. Hisseyi nereden alıp nereden satacağınızı bilmiyorsanız sizleri de bu VIP aylık kanalına beklerim. Küçük bir ücret, yani küçük bir temsili, küçük bir ücret karşılığında kanala alıyorum. Yani sizler takip etmenize gerek kalmıyor. Listem var. Ucuz hisseyi listenin en başına getiriyor. Pahalı olduğunda alta getiriyor. Piyasa açıldığı zaman otomatik düzenliyor bunu kendine. Yani kendi yaptığım bir çalışmadır. Bilginiz olsun. Yani gruplarla işte ne bileyim tahtacılarmış bilmem ne onlarla karışmıyorum. Hisse ucuzsa ucuz. Pahalıysa pahalıdır arkadaşlar. Net. Ucuz al, bekle kar et. Budur bizim prensip. Yani gidecek, uçacak bilmem ne değil. Aşağısı varsa aşağısı var, yukarısı varsa yukarısı var. Sizleri de beklerim arkadaşlar. Şimdi RODRG Tekstil hissesinin durumu. Şimdi arkadaşlar hisse ucuz değil. Tam ortada, yani aşağılarda gelmiş olsa sıkıntı yok diyeceğim ama tam ortada diyelim. Tepki yapar mı? Tepki yapıp düşebilir. Çünkü eğer şu noktayı, bu desteğini kırarsa aşağıya biraz yoklatabilir. Ha, performansı kötü mü? Kötü değil. Aylık grafikte ve dolar bazında bakıyorum. Hisse desteğine geldiği zaman tepkisini yapıyor. Dirence gittiği zaman satışını yiyor, düşüyor. Yani normal standart bir şekilde çalışıyor. Yani hissenin trendi bu şekilde arkadaşlar. Hareketleri bu şekilde. Şimdi gelelim hissenin destek ve dirençlerine. Ya dikkat etmek lazım. Çünkü aşağıya bir anda getirebilirler. Aşağı şurayı kırarsa getirirler. Ama tepki yapa yapa. Küçük miktarlarda denemek istiyorsanız küçük miktarlarda. Bu tarz hisselere tüm nakdinize girerseniz kendinizi kilitlersiniz. Hareket edemezsiniz. Sonra hisseye suç atarsınız. Ya hisse çok öldürdü de bitirdi de. Ya pahalı işte, direncine gelip aşağı düşüyorsa normal. Aşağıdaysa aşağıdan, ya şuradan alan adam. Bak şimdi hisse buralardan alınır. Bakın şimdi göstereyim. Bakın buralardan alınır. Sen buralardan veya ortalardan almak sıkıntı. Hadi şuradan çok sıkıntı. Ha buradan da tüm nakitte girmediysen tepkilerde üzmez ama yani şimdi şuradan alan adam mı kazanır, buradan alan adam mı kazanır? Şimdi sen tercihini yap.
Şimdi %5 aşağı var. Şimdi aralarda tabii dirençler olabilir, destekler olabilir. Aylık grafik dolar bazında baktığım için %21, bir saniye. %5, %21. Aralar tabii destekler çıkar. Bilginiz olsun. Onlara bakmayacağım. %34, 34,5 civarı da biraz da zaman geçerse o biraz şey yapar. 34,5, 34. Ondan sonra ha şura sağlam mı? Bakın bura çok sağlam. Bakın bu %34,5, %34 var ya, çok sağlam. Güzel sağlam. Ha biraz bakın burayı biraz üstünde durayım. Ha biraz da şurayı gıdıklayabilir. Destek kırdı gösterip %40. Destek kırdı gösterirler. %40'a değdirler. Oradan güzel bir tepki yapar. Bak güzel tepki yapar. Stop loss'ta da beklerseniz güzel para bıraktırır yani. Ama stop loss böyle %1, %2 değil. %5, %4, %6 civarı koyarsanız daha sağlıklı olur. Ondan sonra orayı kırarsa %51,5 civarına getirebilirler. Ama orası sağlam. Bilginiz olsun. Ha ben bunu çok ucuz alayım, riske girmeyin falan diyorsanız %51,5, %63 o civarlar. Yani kafam ağrımasınız diyorsanız. Yani kafam ağrımasın. Gerek yok. Gitse de gitsin ama fazla düşmesin. %22. Başka arada direnç var mı? Bakayım. Ha şurada var. Üstü direnç. Bakın üstü direnç arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ya onu neye göre çiziyorsun? Ha, göz alıştı, el alıştı. Ben ta buradan görüyorum hemen. Kendimi övme değil bakın arkadaşlar. Çize çize. Bir de ilgi olacak, alaka olacak. Ya sevdiğim bir iş bu. Çizmek güzel iş. Ondan sonra yüzde kaç bakayım? %20. %20 civar direnci var. %3,5. Onu kırdıktan sonra tabi aralarda yine direnci olabilir. Şu aradaki direncini söyleyeyim bir de. Bakın şuraya da takılabilir. Her zaman yapar ama bak %3,5 ve %10,5 her zaman yapar. Her zaman. Ondan sonra bir arada şunu yaptıracaklar. %64'ü falan var. Ama çok hızlı satış yiyebilir. Riskli bir riskli. Şimdi TL olarak size aktarayım arkadaşlar durumunu. Şimdi TL olarak aktarayım. %5 nereye geliyor?
%5. 22 TL 15 kuruş. 22 TL 15 kuruş. %21. Orada tutunamazsa 18 TL 40 kuruş. %30. Bakın buralar sağlam. %18,5 civarı sağlam. %34'ü sağlam. Ha, %34'ü de bir önlem alalım. O da kaç TL oluyor? 15 TL 40 kuruş. 15 TL 40 kuruş. Yalnız böyle destek çalışmanı falan gösterirlerse, bir panik yaratırlarsa 14 TL'ye kadar da önlem almak lazım. Ha, oraya bir gelsin, değsin ama güzel tepki yapar orada. Tepki yapar, yaptıktan sonra düşerse eğer düşmeye daha biraz daha aşağı getirebilirler. Neye getirebilirler? %51,5. Yani manipüle baskı kısmı kalır. Baskı kısmı ne? 11 TL 30 kuruş. 11 TL 30 kuruş. Bir de şuraya da para ayırmak lazım mı? Lazım. %63. Yani getirebilirler. Ya bu adamlar var ya, yani gelmez dediğin yerlere gelebiliyor. Yani 8 TL 60 kuruş falan, 9 TL diyeyim ben onu. Biraz da endeks falan şey olur. İyi olursa direnç destekleri de yükselir. Şimdi yukarı çıkarsa arkadaşlar %3,5 direnci var. Orayı bir kırması lazım. Her zaman görür ama. Her zaman görür. Kaç TL? 24 TL 15 kuruş. %10,5. 25 TL 80 kuruş. %20. 28 TL. Ve bir arada şunu yapacak. Tabi aralarda yine direnci falan olur da %64 arkadaşlar. Bir ara yaptırabilir. Bu hissenin karakteri o yani. Bir anda kaldırabilirler ama riskli. Yani aşağı gelmiş olsa sıkıntı yok. Ama riskli yani. Ama desteklerde yani destekler bakın o dediğim sağlam destekler güzel işe yarar. Bilginiz olsun. Yani değerlendirilebilir mi? Yani ya tavsiye verilmez ama değerlendirilebilir. Şimdi arkadaşlar RODRG Tekstil hissesinin durumu bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İzleyen arkadaşlardan ricam kanalıma abone değilse abone olup takip ederse sevinirim. Sizler de hisseyi nereden alıp nereden satacağınızı bilmiyorsanız VIP aylık kanalıma beklerim. Hayırlı akşamlar dilerim.